Merhaba arkadaşlar, ben Profesör Doktor Yurdanur Dikmen. Ee, bu videomuzda yine üniversite tercih e, dönemindeki e, gençlerimize destek olmak, yardımcı olmak, onlara bir yol göstermek amacıyla e, özellikle sağlık bilimleri alanlarını tercih etmek isteyen öğrencilerimize ve gençlerimize yönelik e, bazı bilgiler sunmaya çalışacağım. Şimdi sağlık bilimleri alanı, özellikle tıp dışındaki diğer sağlık bilimleri alanlarından bahsediyorum. Bu alanlar özellikle son yıllarda en fazla tercih, dolayısıyla sıralama açısından da baktığımızda tercihlerin yüksek olduğu bölümler olduğunu biliyoruz. E, sağlık bilimleri alanlarında iki yıllıklar, yani ön lisans programları ve bununla birlikte dört yıllık dediğimiz lisans programları var. Ve son yılda, son bir beş yıl içerisinde özellikle hem ön lisans hem de lisans bölümlerine çok fazla sayıda çok yoğun bir talebin ve dolayısıyla öğrencinin tercih ettiğini görmekteyiz. Ee, özellikle son e, birkaç yıl önce yaşadığımız ülkemizde ve dünyadaki bu pandemi ve Covid'den sonra da e, çok e, önemli meslekler haline gelen e, sağlık e, bilimleri alanındaki meslek grupları, e, özellikle ülkemizde ve dünyada yapılan gelecekteki meslekler listelerinde de sağlıkla ilgili alanlar, özellikle hemşirelik alanı daha yoğunlukla hastayla birebir çalışması nedeniyle e, daha e, hizmet kapsamı anlamında da yine gelecekteki meslek sıralamaları içerisinde en yüksekte, hatta ilk üçe girdiğini söyleyebiliriz geleceğin meslekleri açısından. Bu dünyada da yine ülkemizde de bu şekilde böyle devam ediyor bu trend. O yüzden e, sağlıkla ilgili benim çevremde de çok fazla soru gel- geliyor bana tercihle ilgili. E, seçmeli miyiz? Neden seçmeliyiz? Atanma şansı var mı? İşte bu alanla ilgili iş bulma imkanımız var mı? Şimdi sağlık bilimleri bölümünde dediğim gibi ön lisans ve lisans bölümlerinin aslında hepsinde e, diğer e, bilimlere ve disiplinlere göre atanma dediğimiz, yani kamu kuruluşlarına atanma şansı elbette diğerlerinden daha fazla ve daha yüksek. Şimdi sağlık bilimlerinde okurken tabii bu üniversitedeki herhangi bir bölüm için de söylenebilir. E, bakıldığında aslında temelde öğrenci mezun olduğunda dört tane çıktısı söz konusu olabilir. Birincisi her şeyden önce devlete bağlı, yani sağlık bilimleri bölümlerine baktığımızda Sağlık Bakanlığı'na ait olan kurumlarda atanma, dolayısıyla K P S S dediğimiz sınava girme zorunluluğu sonucunda e, kamu personeli olabilir olarak çalışabilirsiniz, sağlık personeli olarak. İkincisi, özel e, hastanelerde ve özel kurumlarda, özel tıp merkezleri ve özel sağlık merkezlerinde, polikliniklerde çalışma imkanınız söz konusu olabilir. Üçüncüsü, kendinize ait bir iş kurabilirsiniz. İşte yaşlı bakım merkezi açabilirsiniz örneğin hemşirelik mezunları.
E, fizik tedavi, fizyoterapi mezunları ya da diğer alanda, sağlıkla ilgili alandaki mezunlar, odyometriler, odyometristler özellikle e, kendilerine ait poliklinik açma gibi e, imkanları söz konusu olabilir. E, dolayısıyla kendinize ait bir şirket, danışmanlık firması ya da bir YouTuber bu alanla ilgili danışmanlık verebilecek özel işinizi yapabilirsiniz. E, ve bununla birlikte aslında diğer bir e, çıktımız ise bu bölümlerden, yani hangi bölümden mezun olursanız olun, akademisyen olarak bizler gibi E, lisansüstü eğitiminizi tamamlayarak bir e, özel ya da kamu kuruluşunda, üniversitelerde akademisyen olarak bu alanda e, uzmanlaşarak e, görevinizi sürdürebilirsiniz. Dolayısıyla baktığımızda e, bu dört çıktıyla birlikte aynı zamanda sağlık bilimlerinin diğer fakülteleri ve diğer bilimlere yönelik olarak bir avantajı da şu ki, özellikle Covid'den sonra yurt dışında sağlık çalışanlarının e, açığı nedeniyle özellikle yurt dışında çalışma imkanı da söz konusu. Bugün Amerika'da özellikle e, kendi memleketinde, kendi ülkesinde lisans mezunu olan hemşirelik e, bölümü bitiren bireylere Green Card çok kolaylıkla verilebiliyor. Ya da İngiltere'de e, özellikle yine kendi yaşadığı memleketlerinde hemşirelik bölümünü lisans olarak bitiren kişilerde oturma izni çok kolaylıkla verilebiliyor ve dolayısıyla bu gibi alanlarda işte Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da, e, Kanada'da gibi ülkelerde de yine sağlık personeli olarak çalışmanız mümkün. Böyle bir e, kariyerde planlayabilirsiniz. Dolayısıyla e, şimdi şöyle e, düşünecek olursak sağlık bilimleriyle ilgili bunu söyledikten sonra e, tabii öğrencilerin en çok istedikleri ve hep sordukları atanmayla ilgili. Yani çok kolay iş bulabilme, evet çok kolay iş bulabilme ve ekonomik anlamda daha hızlı bir biçimde diğer bölümlere göre daha hızlı bir biçimde hayata atılmanız sağlık bilimlerinde mümkün arkadaşlar. O yüzden baktığımızda hem kamu kuruluşu hem de özel sektörün şu anda halen sağlık alanında çalışanlara ihtiyacı var ve dolayısıyla bu alanlarda çalışma imkanları oldukça yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ön lisans olarak baktığımızda ve lisans olarak baktığımızda sağlık bilimlerini şöyle ayrıntılı olarak inceleyelim isterseniz. dört yıllık lisans mezunları sağlık bilimlerinde aslında en çok tercih edilen ve ataması sağlık bilimleri içerisinde en yüksek olan mesleklerden bir tanesi hemşirelik mesleği. Hemşirelik bölümü aslında. Hemşirelik bölümünün e, istatistiklere baktığımızda iki bin üç yılında beş bin iki yüz ataması gerçekleşmiş ve e, taban puan olarak da K P S S'den yetmiş iki nokta dört ile kapatmış ve dolayısıyla K P S S ortalamasında yetmiş iki olduğunu söyleyebiliriz hemşirelik e, bölümünün. Şimdi hemşireler ne iş yapar dediğimizde hemşireler e, sağlığı geliştiren, sağlığı koruyan davranışlarla ilgili hizmetler sunarken koruyucu sağlık hizmetleri aynı zamanda hastalık ya da sakatlık olma durumunda da kişilerin ya da rahatsızlanan hasta bireylerin sağlıklarına kavuşabilmeleri için bakım hizmetlerini planlayan, onların bakım hizmetlerinde daha çok destek olan sağlık disiplini ya da sağlık mensubu olduğunu söyleyebiliriz. Hemşireler sağlık ekibi içerisinde sayı olarak hem de yaptıkları işin yedi yirmi dört devam etmesi sonucunda aslında oradaki hasta ya da sağlıklı bireylerle en fazla uzun süre birlikte beraber olan meslek grubu olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden de sağlık hizmetleri içerisinde en önemli payı oluşturan meslek grubudur diyoruz. Hemşireler nerelerde çalışabilirler? Hemşireler az önce söylediğim gibi e, K P S S puanı ve kamuda atanma söz konusu. E, özel hastanelerde, özel sağlık kuruluşları, polikliniklerde hemşire, klinisyen hemşire olarak çalışabilirler. E, yine kendi işlerini kurabilirler. Az önce söylediğim şirket olabilir, danışmanlık olabilir. E, kendi yaptıkları alanla ilgili özel hasta bakım hizmetleri verebilirler. E, bununla ilgili akademisyen olma şansımız, şansınız olabilir. Hemşirelik bölümü mezunu olduğunuzda, e, yüksek lisans doktorlarınızı yaptığınızda akademisyen olarak hayatınıza devam edebilirsiniz. Eğitimci olarak devam edebilirsiniz. Ve yine bununla birlikte hemşireler aslında baktığımızda her yerde görev yapabilirler. Özellikle e, cezaevlerinde, e, huzur evlerinde, e, okullarda, diğer farklı halk sağlığını ilgilendiren iş yeri hekimliği dediğimiz fabrikalarda e, iş sağlığı ve iş güvenliği koruma e, alanlarında da çalışabilirler. Dolayısıyla koruyucu, yani aslında beşikten mezara kadar çok geniş bir yelpazede hemşirelik hizmetlerinin verildiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla insana yardım etmeyi seviyorsanız, empati yeteneğinize güveniyorsanız, iletişim becerilerinizin gelişebileceğine inanıyorsanız ve bunun sizde olduğuna inanıyorsanız aslında özellikle hemşirelik ya da sağlıkla ilgili alanları seçmenizi tavsiye edebilirim. Özellikle bu alanla ilgili. Diğer bir lisans, e, sağlık bilimlerindeki lisans bölümü ebelik bölümü. Ebelik bölümü aslında sağlık bilimleri içerisinde en yüksek atamaya sahip olan e, alanlardan bir tanesini söyleyebiliriz. iki bin yirmi üç yılında on dört bin sekiz yüz otuz dokuz atama gerçekleşmiş ve K P S S'de taban puanı da altmış dört nokta bir ile kapatmış ve dolayısıyla hemşireliğe göre daha düşük bir K P S S puanı ile kapatmış. Şimdi ebelik nedir dediğimizde özellikle son yıllarda e, oldukça desteklenen ve e, oldukça e, meslek anlamında da hem tanıtımlar hem de yaptığı iş sahası alanı açısından e, çok önemli olan bir meslek grubu olduğunu söyleyebiliriz. Çok da popüler ve oldukça son yıllarda önemini daha da iyi anlayabildiğimiz bir meslek grubu aslında. Ebeler Kadınları doğuma hazırlarken aslında doğum öncesinde, doğum sırasında ve doğum sonrasında e, kadının ve çocuğun bakımını destek veren ve dolayısıyla bakımını yürüten, sağlıklı bir biçimde doğum eyleminin gerçekleşmesine ve sonrasında da bebeğin ve annenin doğum sonrası bakımını üstlenen sağlık personeli ya da sağlık disiplinidir ebelik ya da ebeler e, aslında baktığımızda. Dolayısıyla e, özellikle son yıllarda e, normal doğumun diğer e, sezaryen doğumlara göre daha e, sağlıklı olduğunu hep yıllardır biliyorduk aslında. Ama e, özellikle bu son yıllarda e, dediğim gibi normal doğumun çocuk ve anne üzerindeki olumlu ve daha sağlıklı çıktıları üzerine yapılan bilimsel araştırmalar sonucunda ebelik mesleğine yatırım bizim ülkemizde de dünyada da son yıllarda daha fazla belirgin bir şekilde artmaya başladı. O yüzden de atamalarda da E, oldukça fazla bir atama söz konusu ve evet e, bu anlamda bilinçli, e, annelere destek olabilen e, kaliteli ve nitelikli ebelere ihtiyacımız var. Kendi ülkemize de ihtiyacımız var. O yüzden ebelik bölümü de e, mezun olduğunda e, kamuda atanma, özel sektörde atanma ya da kendinize ait iş yeri açma, e, danışmanlık verme, doğumla ilgili annelere ya da bebeklere, işte emzirme danışmanlığı bebek doğduktan sonra gibi e, çok farklı konularda özel olarak da kendi işinizi kurarak yapabileceğiniz bir alan ebelik. E, aslında baktığınızda hemşirelik alanından çok daha geniş bir yelpazede iş imkanı söz konusu. Yine ebelik bölümünde de akademisyenlik ve akademik kariyer yapmanız mümkün e, Türkiye'deki üniversitelerde ve tabii ki yurt dışında da çalışma imkanı ebelik bölümünde de söz konusu olabilir. Dolayısıyla ebelik bölümünde tercih edebilirsiniz. Bebeklerle, annelerle, hamilelerle ve kadınlarla çalışmayı, dolayısıyla insanlara dokunmayı e, istiyorsanız bu anlamda e, sizler de ebelik bölümünü tercih edebilirsiniz. Ancak ebelik bölümünün şöyle bir özelliği var. Ebelik bölümüne erkekler e, giremiyorlar bizim ülkemizde. E, hemşirelik mesleğinde iki bin on bir yılından sonra çıkan yönetmelikle birlikte erkeklerin de hemşirelik mesleğine alındığını biliyoruz. Dolayısıyla erkek öğrencilerimiz ve erkek hemşireler söz konusu şu an sahada, klinik alanda. Ancak ebelik bölümünde e, maalesef erkeklerin tercih edemeyeceği bir bölüm e, ve kadın öğrencilerin alındığı bir bölüm. Dolayısıyla kadın öğrencilerin de gençlerin tercih edebileceği bir alan olduğunu söyleyebiliriz. Ebelik bölümünün önü açık ve vizyonu açık bir alan olduğunu da vurgulamak istiyorum.